İlk yirmi altı bölümünde bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış sekiz arasındaki Kıbrıs Türk halkının maruz kaldığı sıkıntıların ekrana getirileceği Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinin tüm detayları merak ediliyor. Peki, Bir Zamanlar Kıbrıs nerede çekiliyor? Bir Zamanlar Kıbrıs ne zaman, hangi kanalda başlayacak? İşte Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi oyuncuları ve konusu. Ekranlara yeni bir soluk getirecek olan ve gerçek yaşanmışlıkları ekrana taşıyacak olan Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinin ilk tanıtımlarının yayınlanmasının ardından dizi ile ilgili detaylar merak edilmeye başladı. Kıbrıs'a dair gerçek bir vatan mücadelesinin anlatılacağı Bir Zamanlar Kıbrıs'ın oyuncu kadrosu ve konusuna dair detaylar geçtiğimiz günlerde belli oldu. Yapımcılığını Erol Avcı'nın üstlendiği Bir Zamanlar Kıbrıs dizisine dair detaylar şöyle. Dizinin ilk yirmi altı bölümü Kıbrıs Türk halkının bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış sekiz arasında maruz kaldığı sıkıntıları anlatıyor. bin dokuz yüz altmış üç yılında Kıbrıs'ta Türkler ve Rumlar yan yana sorunsuzca yaşamaktadır. Da coğrafyasında neşeli bir hayat süren sakız tüccarı Dereli ailesi, Kanlı Noel olarak bilinen olayların başlaması ile diğer Türk aileler gibi saldırıya uğrar. Birbirlerinden ayrı düşen aile fertleri, kasabalarından sürülüp zorunlu bir göçe başlarken ailenin başındaki Kemal Dereli kendi ailesiyle birlikte göç yolundaki binlerce Türk'ün lideri haline gelir. Kıbrıs'ta yaşam mücadelesi sürerken Türkiye'den adaya gizli görevle yollanan Ankaralı ise Lefkoşa'da olayların seyrini değiştirir. Dada gizli kahramana dönüşen Ankaralı ve ayrı düştüğü nişanlısının hasretle ve yaşam mücadelesi ile harmanlanan aşkı da Dereli ailesinin hikayesi ile iç içe geçer. Kıbrıs Türklerinin varoluş mücadelesini anlatacak olan ve adada yaşanan gerçek olaylardan yola çıkarak kaleme alınan Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi, Kıbrıs olaylarının şiddetlenmeye başladığı bin dokuz yüz altmış üç yılı dönemiyle ekranlara gelecek. Senaryosunu Emre Özdür ve Başar Başaran'ın kaleme aldığı, yönetmenliğini ise Hakan İnan'ın üstlendiği dizinin çekimleri, ada halkının da yoğun ilgisiyle kısa bir süre önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başladı. T R T'den yapılan açıklamaya göre, tamamı Kıbrıs'ta çekilerek ulusal bir kanalda yayınlanacak ilk dizi olma özelliği de taşıyan Bir Zamanlar Kıbrıs adlı yapım, Kıbrıs Türk halkının varoluş ve özgürlük mücadelesini ekranlara taşıyacak. Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi Lefkoşa, Gazi Magusa ve Mersin'de çekilmesinin yanı sıra dizinin hikayesinin bir kısmı da İstanbul'da çekildi. Dizinin esas çekim bölgesi ise Kıbrıs adasındaki Eski Maraş bölgesinde gerçekleşti. T R T'nin merakla beklenen dizisinin iddialı oyuncu kadrosu şöyle.
Dizide sakız tüccarı Kemal Dereli karakterini Ahmet Kural, eşi İnci'yi Pelin Karahan, Türkiye'den adaya gizli görevle gelen Ankaralı karakterini Serkan Çayoğlu, nişanlısını ise Gülper Özdemir canlandırıyor. Senaryosunu Emre Özdür, Başar Başaran, yönetmenliğini ise Hakan İnan'ın üstlendiği Bir Zamanlar Kıbrıs yakında T R T bir ekranlarında olacak.